Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ajan. Bugün tekrar Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar, geçen videomuz 112 izlenmiş. Normal 112. Ama kimse beğenmemiş. Abone de gelmemiş. Neyse, sorun değil arkadaşlar, yenisini çekeceğim.
Day and night cannot dwell together.
Neyse, bana ne ya, bir şeylere baktım da yokmuş. Başlayalım arkadaşlar. Muhtemelen şimdi ikinci ya da falan, yani düşük daha bir şeyler olacak. Eğer sonra kalırsak ikinci olacak çünkü kedi kit var iki tane.
Birds are singing.
Şu gelmesin arkadaşlar yanımıza. Tamam, öldü. Git git kedi git lütfen. Ya bak işte dedim arkadaşlar. Sonra kalamıyoruz çünkü çok pusuyor bunlar. Neyse, bir şey olmaz, hadi bir tekrar oynayalım. Ben de Mortis alayım. Kedi git pustuğu için oynanmıyor arkadaşlar.
I am a creature of the night. You fiend!
Evet arkadaşlar, bunu vurduk.
I am a creature of the night.
O neydi göremedim, tam ona göre yanına gideceğim. Bari böyle vurayım. Bunu da vurduk. Öldük herhalde. Yok, ölmedik arkadaşlar. Şunu vurabilir miyim bilmiyorum. Bunu da vuracağım arkadaşlar. Bir saniye ya ulti doldurdum. Biraz canı fullleyek arkadaşlar. Ondan sonra oynarsın. Aha, Leon var arkadaşlar. Bulaşmayayım Leon'a. Leon sorun ya.
Ya Piper ne alaka ya? Üf.
Bringer of doom.
Ben de Piper'lıyım.
This ain't my first rodeo.
Evet arkadaşlar, ekran görüntüsü aldım çünkü kapak yapabilirsem yapacağım.
Bless your heart.
Uy, vurduk arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Aa dur, şunu da kapak alayım da. Ya da ya bunu gelecek video kapak alayım bir saniye. Şimdikine kapak kazandığımda alırım. Bunu da vurduk arkadaşlar.
I'm sugar and spice.
Bu da burada.
Well, I do declare.
Bunu da vurduk arkadaşlar.
Come get it.
Bir elde atıp kapatayım arkadaşlar videoyu.
Come get it. Hey!
Şunu vuramayız herhalde ya. Tamam, iki yüklüyüz arkadaşlar. Şu donduracak bizi ya. Hayır arkadaşlar, değmedi o.
Hey! I'm sugar and spice. Stick a fork in me.
Öldük ya. Üf, neyse arkadaşlar.
I'm done.
Video çok kötü oldu ama yapacak bir şey yok. Yeni uyandım.
Come get it.
Neyse arkadaşlar, ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.